Herkese kocaman merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekebildim. Çok mutluyum. Bugünkü konumuz aslında birçok kişinin bu konuyu kafaya taktığına emin olduğum için bu konu oldu. Ben de o yoldan geçtiğim için, bunu zaman zaman kafama taktığım için doğum sonrası kilolardan biraz bahsetmek istedim. Bu kiloları nasıl verdim? 1,5 sene nasıl geçti? Hadi kısaca ondan bahsedelim. Öncelikle eğer doğumdan sonraki bir sene içerisindeyseniz lütfen ve lütfen kendinizi hiçbir şekilde kilo konusunda yıpratmayın. İnanın ki ben de bazı kişileri görünce doğumdan 2-3 ay sonra böyle hani incecik, eskiden bile fit haline görünce inanamamıştım. Yani nasıl olabiliyor böyle bir şey? Ki sezaryenle doğum yapmış biriyseniz, ben de öyleyim. O kiloları o kadar hızlı vermek, emziren bir anneyseniz gerçekten bence kolay değil. Nasıl oluyor? Ben de anlamadım. Muhtemelen hani hiçbir şey yemeden daha çok dikkat ederek geçen bir süre. Fakat ben kendi adıma öyle bir süre geçirmedim. Ben emzirdiğim için uzun dönem, emzirme sürecinde de daha iyi beslenmem gerektiği için özellikle ilk 6 ay zaten hiçbir şekilde diyet önerilmiyor. Anne sütü ne kadar önemli. Tek adaptasyonum bebeğimin çok iyi bir şekilde beslenmesi, anne sütünü maksimum seviyede alabilmesi ve onun için açıkçası kendimi feda etmek oldu. Bundan da hiçbir şekilde pişman değilim. Anne sütü olmayanlar da oluyor tabii ki de. Belki de o dönem onlar için daha farklı geçiyor. O şey, ne bileyim, stres yaratıyor vesaire yaratıyor ve o süreci belki de kilo olarak daha kolay geçiriyorlar. Fakat ben hem iştahlı, hem yemeği seven, hem emziren, aynı zamanda da bu konuda biraz kendini salan biri olarak özellikle emzirme döneminde çok kilo aldım. Aslında bu hamilelik sürecini 35. haftaya kadar çok iyi götürdüm. 10 kiloyu aşmamıştım. Fakat 35'ten sonra bir de gebelik şekerim vardı. Hızlı bir kilo almaya başladım. Neredeyse haftada 1 kilo falan alıyordum. Böyle korkunç bir <laughs> seviyeye çıkmıştı. Hatta doktorum korkmuştu. Hemen diyete başladık falan. Ama çok güzel atlattım. Gerçi Leon 38. haftada doğdu. Yani beklenilenden erken doğdu. Bu yüzden de çok aşırı daha fazla kilo <laughs> almadan doğumu gerçekleştirmiş olduk. Ama bence 40 artılara geçseydim muhtemelen 25 kilo falan alırdım gibi geliyor. Hani bu süreçte niye kilo aldım? Gerçekten yemeğimi kesmedim. Her gün canım sütlaç istiyordu, sütlaç yedim. Her gün canım dondurma istiyordu, dondurma yedim ve kendimi bu konuda kesinlikle kısıtlamadım. Doğumdan sonra biliyorsunuz emzirme dönemi de ayrı bir iş ve özellikle emzirme döneminde de kontrolsüz bir iştah geliyor. Çünkü bir yandan emziriyoruz, efor sarf ediyoruz. Bir yandan iyi beslenmek zorundayız çünkü bebekte gaz oluyor, yoruluyoruz, enerji sarf ediyoruz, bir sürü şey.
Emzirme sürecinde de vücudumda çok garip şeyler oldu. Yani hamilelikte fit bir hamileydim. Genelde böyle sadece göbeğim vardı. Herkes çok güzel iltifatlar ederler. Ben de çok mutlu olurdum falan. Kilom görünmezdi yani. Ama hamilelikten sonra, doğumdan sonra vücut böyle diye saldığı için kendini bayağı kendimi kötü hissettirdi. Aynaya baktığımda mutsuz oluyordum, çok kötü hissediyordum, kendimi hiç beğenmiyordum. İşte kendimi böyle motive etmek için şeyler yapıyordum falan ama nafile yani iştahımı kesemiyorum zaten. Zaten çok fazla fazla emzirdiğinizde daha çok efor sarf ediyorsunuz. Sürekli kendimi mutfakta bir şeyler yerken buluyorum. Zaten yemeği seven bir insanım. Bu dönem bana kiloları üstüme yapıştırma dönemi olarak kaldı. Gerçekten geçtiğimiz yazı kendimi en kilolu bulduğum dönem olarak şey yapıyorum. Fotoğraflarıma bakıyorum falan böyle. Hiç kendimi beğenmiyorum. Çok moralim bozuluyor. Gizleyebildiğim kadar gizledim o dönemi. Sonrasında da şöyle bir döneme geldim artık. Yani 7'den sonra bence 8 özellikle artık ek gıda başlıyor. Emzirme serüveni bir tık daha azalıyor. Eskisi kadar yoğun tempo emzirilmiyor. 9, 10, ondan sonra bir oh demeye başladım. Eğer siz de bu süreçteyseniz lütfen kendinizi hiçbir şekilde ilk bir sene yıpratmayın. Çünkü o aşırı yeme isteği, emzirme dönemindeki bir yandan vicdan azabı çekmek, işte yediğim için bir yandan da yemek zorundayım çünkü bebeğimi beslemem gerekiyor psikolojisi, bir de kendimizi mutlu etme psikolojisi. Bütün bunlar birleştiğinde kontrolsüz bir kilo durumuna dönüyor. Ben bu dönemde dediğim gibi kendimi mutlu etmeyi tercih ettim. Fakat sonradan inanın ki 9. 10. aydan sonra benim iştahım kontrolleşmeye başladı. Bir şekilde böyle bir kontrole girdi. Eskisi kadar çok yememeye, eskisi kadar fazla böyle pis şeylere kendimi kanalize etmemeye başladım. Ve sonra biraz kendimi toparlamaya çalıştım. Yani yeme aralıklarım çok fazla fazla yiyordum. Bunları azaltmaya başladım. Benim vücudum aralıklı oruca çok yatkın bir vücut. Çünkü ben doğumdan önce, hamilelikten önce çok fazla aralıklı oruç yaptım. O dönemde pilates ve yoga da yapıyordum. Aralıklı oruçla birleştirince hayatımın en fit halini yaşadığım bir dönem vardı. Covid dönemi 2020-2021 fotoğrafta gördüğünüz. Ya bu dönem benim en iyi, vücudumun en iyi halinin olduğu bir dönemdi. Oradan alışkın birkaç gün aralıklı oruç denedim. Yapamadım. Çok zorladı bu beni. Fakat sonra yeme şeklimi değiştirebilmeye başladım. Çok fazla tatlı tüketmemeye artık başladım. Çünkü emzirme sürecim daha azalmıştı. Artık böyle çok çok fazla emzirmeden daha az emzirdiğim için, çocuğum da doyduğu için, artık ek gıda tükettiği için ben de eskisi kadar tatlı ihtiyacı duymamaya başladım. Ki normalde de tatlıyı çok severim, o ayrı. Ama kendimi daha çok terbiye edebildiğim bir sürece girdim aslında. Doğru cümle bu. 9. 10. aydan sonra bu süreç başladı ve ben bir yılı geçtikten sonra, aslında tam bir yıl bile değil, 11. ay yani Ekim'den itibaren Hızla böyle iyi hissetmeye, kilo kaybetmeye başladım. Ama bence bu kilo serüveninde ilk başta böyle aşırı kilo kaybetmek belki ilk anda size motive edebilir ama aslında zamana yayarak az az vermek kalıcılığı sağlıyor. Gerçekten çok uzun süre 70'in altına inemedim. Ki 70 benim gerçekten, yani doğuma 80'le girdim bu arada. 70 bütün yazki kilomdu. Hatta bir ara böyle 71-72, Allah'ım diyorum gidiyorum ben sürekli kilo alıyorum. Ondan sonra hızla onlar 60 işte küsürlere inmeye başladı. Ve gerçekten sadece minimum dikkatle. Ekim'den sonra, birinci yaş gününden sonra Leon'un aralıklı oruç denemeye başladım tekrardan ve yapabilmeye başladım. Akşam asla hiçbir şey ağzıma sokmuyorum. İşte akşam 7'de yiyorum son yemeğimi ve 7'de de böyle tıka basa yemiyorum. Daha böyle şişkinlik yapmayan içerikler yiyorum. İşte pilav, zaten makarna yemiyordum ki makarna hassas noktamdır. Daha böyle işte salata, et, sebze yemeği, o tarzda ilerledim. Ve sonra hızla kilo vermeye başladım. Ve inanır mısınız gerçekten diyetsiz, sadece dikkat ederek, aralıklı oruç yaparak, tabii bu aralıklı oruçta da kendimi hamura ve tatlıya gömmedim tabii ki de, <laughs> onu da söyleyeyim. 18 kilo verdim. Yani şu anda hedef, yani yaza kadar bir 4 kilo daha vermek istiyorum. Vereceğim bence. Ama bu konuyu aslında açmamın temel sebebi o ilk bir sene gerçekten kendimi çok kötü hissetmiştim dönem dönem, özellikle geçen yaz. Yani ben kendime göre en yüksek kiloyu yaşadığım için geçen sene o yüzden mutlu değildim. Ama bir seneye geçtikten sonra gerçekten bu rutine oturuyor, bir şekilde oluyor. Vücut mükemmel, bizim mekanizmamız zaten mükemmel ötesi bir mekanizma. Ama ilk bir sene bunu kavrayamıyoruz gerçekten. Ben de kavrayamadım ve hep moralim bozuktu. Diyet yapmak istiyorum, yapamıyorum. Zaten ilk 6 ay kesinlikle yapmayın. Öyle bir şey lütfen yapmayın. Yani bebeğimizin sağlığı ve o süreçte annelik zaten alışması falan, bunlarda bir de kilo derdine düşmek zor, çok zor. Gerçekten ilk bir sene dişimizi sıkacağız. Bir seneden sonra vücut gerçekten kendini tamire geçiyor. Şu an daha da iyi hissediyorum ama tabii ki de böyle oluşmuş sarkıklıklar, hoşuma gitmeyen yağlanmalar var. Bunları kurtarmam lazım. Bunları da ancak spor ekleyerek yapabilirim. Bir yandan da aralıklı oruca devam. Aralıklı orucun içerisinde sebze ağırlıklı, salata ağırlıklı ve protein ağırlıklı beslenmeye devam. Minimum süt ürünü tüketiyorum. Zaten süt hayatımda yok. Peynir de minimum, yoğurt da minimum tüketiyorum. Çok da aşırı hareket etmiyorum, yalan olmasın. Zaten küçük bebekle yani ekstra bir spor yapabilme zamanı yaratmak bile çok zor. İşin özü, kendinize zaman verin.
Bir sene geçtikten sonra da aralıklı oruç artı dikkat, sebze, salata, protein, bol su, arada böyle güzel detoks içecekleri, artık her yerde her tarife ulaşmak çok mümkün. Bu güzel yeşil sulardan yapın kendinize bol bol ıspanak. İşte ben ne yapıyorum? Ispanak, maydanoz, yeşil elma, kivi, limon, zencefil. Evet, bu kadar. Bunların hepsini gerçekten böyle güzelce bir meyve sıkacağını sıkıp için, mükemmel. Genelde sabah kahvaltılarını yapabildiğim kadar ve kendimi en zorlayabildiğim seviyeye kadar zorlayıp yapmayı seviyorum. 2 öğün besleniyorum ve bunun sonunda da beni mutlu edecek noktaya da geliyorum. Giremediğim pantolonlara da girme hissi harika. Dolabın yarısını hiçbir şekilde kullanamıyordum. Şu an kullanmaya başladım. Harika. Ama hala biraz daha yolum var. Kendimi mutlu edecek kiloya biraz daha var. Onun için de bunu yaza kadar hallederim diye umuyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni hala takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip etmeyi, TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.